Dört numara gel gel. Dört numara gel.
Geleyim.
Gitme, adamlar seni vurur.
Gel. Aa, araba da var. Aa, gidelim.
Gel, hiç gitme, boş ver.
Gidelim gelin.
Oha.
Oo, bu ne lan?
Oğlum adamı tek bırakmayın lan.
Adamlara bak.
Gel. Aa.
Adamı tek bırakmayın, adam sıkıyor.
Oğlum adamdaki arabayı.
Aa, bir şey geliyor. Bu ne?
Optimus Prime kaç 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 kaç.
Abi bu çocuk sizin oyuna para yatırmış olabilir mi?
Kaçayım mı?
Kaç kaç.
Niye?
Abi kaç. Dört numara kaç. Kaç kaç geliyor.
O niye niye?
Abi, abi ileriye basacaksın.
Niye kaçayım lan? İyi değil mi bu?
İleri.
<laughs> Öldürecek.
Kötü mü bu?
Abi turboya bas
Kaç.
Adam sizi öldürecek.
turboya.
Kaçın oğlum kaçın.
Kötü mü bu? Anam.
Abi.
Kötü bir şey mi bu?
Kötü kötü.
Ta topu.
Anam.
Abi öldüm ya.
Aha. Dakika bir.
Ah lan.
<laughs> Ne oluyor oğlum sizin orada?
Beni öldürdü ya.
Vallahi bir şey, bir yaratık geldi.
Kim seni öldürdü?
Bir yaratık geldi vurdu bana ya.
Ya.
Ya dört numara.
Kızı kızımızı vurdu, parçaladı kızımızı ya.
Abi turboya bas dedim ya.
Türbeye mi basayım?
Turboya. <laughs> Turboya basacaksın. Ya öldüm ya.
Allah'ım. Bir şey diyeceğim. Bu şey muhabbeti var ya, takıma gelen dört numara. Yemin ederim şu an aynısını yaşıyoruz.
Allah Allah.
Şans eseri yaşamıyoruz artık.
Geldim benim başıma bela ettin dört numara ya.
Öldüm çünkü.
Onu nasıl öldüreceğiz?
Dört numara
Abi onu öldürmemiz için sıkmamız gerekiyor.
mermi atarak öldürüyor.
Bayağı sıkmamız gerek.